Bakalım.
Alparslan da gelsin 3-3 yapalım.
Marita.
Geliyorum birazdan.
Margarita. Tek o var.
Sol sniper. Ananı satayım. İki tane sniper var sol.
Ha?
Sağda yatanlar var.
Kavunun Onda yok da.
I got you.
Und die schmecken nicht so gut. Al o zaman.
Lan kolsuz bir vuramadı beni.
Marita. Size karşı oynayayım, tamam mı? Peace control of the objective. Let's go.
Nereye gittin lan?
Tabii tabii dur geliyor.
Abi kaç bomba. Sisin içinde Umut.
Oho.
Yanınızda.
Mevlüt abinin dibinde bomba patladı.
Onu patlattım. 3 tane adam aldım.
Bu öyle bir şey oluyor mu? Sniper?
Oluyor tabii. Düşmanın el bombasıyla düşman yaklaştı mıydı?
<laughs>
Adama 90 vurdum.
Va burada yapma ya.
Spotted.
Nichts mit rein, das stinkt voll.
Sağda. Sağda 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 arkanızda.
Ya nasıl ölmedi bu ya? Anam arkada da varmış. Of Utku ne yapıyorsun ya? Hay ikiler. Hoş geldin şu arkadaşlar da hoş geldin.
Killer?
Hoş geldin.
Steven.
Yes.
Ja,
Hello.
Ay Steven.
Hello, my friend.
Yes.
Very good. And you?
Şey soruyor. İyi misin diyor.
İyi.
Abi.
Alles klar.
Alles klar. <laughs>
Hi Steven, alles klar?
Ja, auf jeden Fall. Bei dir?
Auch, sehr gut.
Oğlum nerede Mevlüt abi?
Burada.
Öldüm de.
Kaldırıyor.
İki kişi.
Utkucuğum geliyorum. Diğerlerinin canı daha az.
Samet, Samet, Samet.
Anam sikim sis attıydım ben buralara ya.
Sattım da adam görmüştür şimdi.
Gördüm.
Bu B'ye gireceğiz, dur.
Duvarın arkasında.
Ben de geliyorum şimdi.
Gel abicim gel.
Var mı yer?
Üçüncü mangayı açacağız ya.
Var var Alparslan gel.
Ay şey olarak yer var mı? Robot.
Tez ol tez ol.
Anıl da var.
Tamam.
Altabrat B saldır.
Killer var, Anıl var.
Çabuk girersen yer var 28 kişi.
Biz de 4 kişiyiz zaten.
Tamam şey çıkıyorum şu anda da.
2 squad olacağız.
Anıl gel nargileyi patlatıyor.
Ya nereden sıkıyorsun be? Aga yatmazsın burada ya.
Anil.
İşaretleyeceğim, dur. Şuradalar.
Ja.
Şu duvarın dibi.
Nargileyi patlatıyor mu?
Ayo, Traum und Minze.
Oh best.
Ich schwör.
Apfelminze ist besser als Braun.
Aber das Beste ist Orange mit
Ya Allah bin belanı versin. Yat.
Zitrone oder Orange. Orange Minze, ja, Orange Minze schmeckt auch.
Hast du nur Minze geraucht?
Ve ya yatmış yere ya pezevenge bak.
Dibimde var yatan. Şurada var adam.
Aynen abim tam dibine yat.
İki kişi burada.
Hast du schon mal nur Minze geraucht?
Ah.
Steven,
Oh Gott.
Ja.
rauchst du auch Shisha?
Ah, ja, ab und zu, ja.
Okay.
Umut duvarın iç tarafında abim yerde yatıyor. Pink de.
Biliyorum biliyorum.
Aldım onu.
Öldü o.
Aldım onu.
Öldü o. Tamam.
Geliyorum sana.
Bakıyorum bakıyorum.
Şurayı bir smokelayamaz. Ya ne? Of. Şey de hala bak buraya bakıyor. Torbaların orada. Şu taraftan bakıyor. Şu an temiz herhalde, bilmiyorum.
Marita, Marita, Marita. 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 Capri.
Şeyde iki tane araç var ya. Ne yapacağız? Araç geçti yanınıza. Ana. Yanlışlıkla adam vurdum. Geldi Mevlüt abi.
Mehmet abi.
Sol sol.
Adam var.
Bismillah.
Şu duvarın oraya gitti, haberiniz olsun.
Ya zoom yapmıyor silahım ya.
Anna, wo bist denn du?
Gegner.
Ya bazen doğduğum zaman silahım zoom yapmıyor. Siz de yaşıyor musunuz o sorunu?
Egal, bleib auf der Seite.
Küçük silahı almaya çalış, ondan sonra tekrar değiştir.
Ich bin da, aber du bist nicht.
Onu yapana kadar ölüyorum zaten. O yüzden gerek yok.
Ja, ich bin Gegner.
Bayağı hızlı oldu.
Kannst du mir einladen?
Ist full.
Biri daha var.
Eve doğru kaçtı.
Ya.
Meine Seite ist full. Wenn du jetzt kommst, wirst du automatisch zurückgeschickt. Menü und Warteschlange.
Ha, öldürdüm AP mayın.
Verstehe.
Lol.
Samet şu arkada bak. Yatıyor yerde.
Teşekkürler Samet abi.
Devam abi.
Baga girdim, ayağa kalkıyorum.
Sikeyim ya.
Aa, bu topların burası var ya çok kötü ya. 3 tane 4 tane yerden birisi kapat açıkta kalıyorsun.
Adamlar çok değişik oynuyor ya. Kanser oynuyorlar.
Çok.
Şu B'nin en solundaki şura var ya, bak şura. Şu orada bir yerde yatıyor adam. Yok orada değildir. Ananı satayım, adam önüme zıpladı.
Ya ana.
Aleykümselam.
Ya
Aleykümselam abi.
Ölümde 3 kişi var ölüm.
Berkan hoş geldin. Diyeceğim ama herhalde ha sesin açıkmış, tamam. Nasılsın kardeşim? Allah'a şükür. Nöbete başladık. Anıl'da yeri var herhalde. Anıl 3 kişisiniz siz mi?
Ben karşı takımdayım abi.
Anıl'da yok.
Duydun mu? Mevlüt abi.
Anıl karşı takımda 32 kişi var. Yeri yok. Onu demek istiyorum.
Ben nereye çıktım lan böyle? <laughs>
Yok bizim tarafta yeri var ya. Ama
Oyun dolmuştur bile.
2 kişi.
birazdan çekeriz ya.
Oyun dolmuştur abi. Giriyorlardır.
Bir kişi daha var orada. Ama ismini bilmiyorum ki kim olduğunu.
Betty Tiklin abi, onun ismin ne abi?
Utku.
Utku. Tamam.
Şuradalar abi.
Aa yanlış.
Ya arabayla sıkmazsın aga.
Ya uzun zamandır oynamadığım silahlarla oynuyorum. Biraz zorluk çekiyorum da.
Kaşın.
Kim öldü?
Kalktım abi. O yine sağda ya. Şu Umut orada abim orada bir yerde ya.
Oho.
Pompalı.
Lan arkandan diyorum. Her yerdeler.
Eyvallah.
Ya nereden sıkıyor?
Tamam.
Şu olduğum binanın üst katında kişi orada. Biz aya rushlayabilecek miyiz? İşaretim var bir.
Alter. Dax mı Dux mu bunlar? Pis oynuyor ya.
Burada. Öldü.
Buraya en sağdan girsek.
Soldaki
Ben sağdan giriyorum ben her zaman.
<laughs>
Oluyor ara sıra ben işte.
Bu şey yap. Şu ortadaki düğme var ya, PlayStation işareti var üstünde. Ona bas, oyuna tekrar gir. Yani ana menüye geç. PlayStation ana menüsüne geç. Sonra tekrar oyuna gir.
Ölünce düzeliyor da.
Pompana var ya.
Ya ay pompalını. Allah'ım. Eyvallah.
Sağlığın orada, sağlık kutusunun orada.
Ananı satayım ya.
Adamını kaldırıyor burada benim önümde.
Teşekkürler Mevlüt abi.
Şu içeride adam var benim şey.
Umut bende. Umut bende.
İşaretlemiyorum ki smoke var. Hemen önündeki odada. Vuracağım ben onu.
Böyle de burada çok kişi var.
Hemen bakalım abi.
Evet. İçeride de var.
O ne abi? Adam ışınlanıyor.
Lan bu adamın oldu.
Üst boş.
Adam neye öldü boş?
Yukarıdan sıkıyor çocuğu.
MG ile yatmış adam yukarıda.
Gördün mü Samet o adamı?
Nereye gidiyor orospu çocuğu?
Burada.
Aldım. Bir daha geldi. Üstte bir daha geldi. Aynı yere bir daha geldi. Atladı aşağıya.
Mevlüt abi şu an safe'teyim büyük ihtimalle. Adam yok bu tarafta. Görmüyor. Teşekkürler.
Dışarıda adamlar var.
ZK mı o Mevlüt abi?
Yok bu evet bu ZK.
O silahı ben de çok sevdim ya.
Bu silah güzel de kullanmasını iyi bilmen lazım.
Öyle mi abi?
B'ye adam girmiş.
Rusya'ya inelim beyler. Ya bu silah
Aa,
Nerede? Nerede? İşaretli.
haritasına göre şeyini değiştirmen lazım.
abim şuradaki ağacın dibinde yatıyor.
Özelliklerini.
Bak evet önündeki şu biraz daha sağ.
Arkam önümde var arkam.
İki taraflıymış abi. Şimdi buradan çekiyor.
O adam sadece bana takılmıyor değil mi?
Yok. Pingi çok yüksek. O yüzden.
Aa, arkanda ölümde bir. Arkadaşını kaldırdı evin kapısında.
Ya ananı sikeyim senin balını sikeyim.
İki kişi var şurada.
Mevlüt abi valla bak tek F'deydim. Adamları iyi bir cene böyle bir nasıl desem. Sıktım.
Tam yanımdaymış ya.
Aa,
Şuraya 3'e basarken parmağım ağrıyor ya.
Direkt Sanitäter, halt doch.
Gel artık gene. Umut'cum.
Benim smoke'um nereye gitti?
Yatıyor mu?
Ha, danke schön olarak.
Geldim, adam geldi üstüme. Ya ananı sikeyim. Doğar doğmaz bombaya oturuyorum ya.
Ben yine kill alamamaya başladım yine. Takıldım.
o haritada iyi bir şey o.
Anil.
He.
Anil. Aa, sıkmıştım ama dedim bırakayım dedim. Arka.
He.
D tarafından arkalasak onları.
Ay ay ay.
Bence çok mantıklı.
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Oh.
Helal be.
Vay maşallah.
Aman be, bir kişi daha var ya.
Ha.
3 kişi var burada. Sağ dibin Mehmet abi, 3 kişi.
Benim olduğum taraf çok kalabalık. Şey, sakın inme.
Hmm. Atlayacaktım da bir. Baktım bir sürü adam var.
Yok yok. Yukarıdan indirebiliyorsan indir.
Şu arkadan dolaşmaya deneyeceğim. Nasıl sıkıştım.
Aa be.
Wie weit bist du denn schon in Need for Speed?
Neredeyiz lan biz?
Osmani? Play, mein Freund.
Ja, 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 ja.
Wie weit bist du schon in Need for Speed?
Ich spiele seit 2 Tagen. Ich bin erst Level
Achso.
Hadi.
16, 17 oder so.
Helal lan sana.
Kralım gördün değil mi kralım?
Helal helal. Vallahi biraz bastıydım ben biliyor musun? Kimse gelmiyordu.
<coughs> Arkadan yediriyorlar. Ana! Oğlum ne oluyor? Sisten çıktım.
Gelme gelme buraya.
Sürpriz oldu bana.
Çok adam var.
Ay.
Oy.
B tarafından da atıyorlar. B tarafından. Yatmışlar tepenin izini. Burada.
3-4 kişi var o tepenin orada.
Evet abi.
Ulan burada ne oluyor? Kıyamet kopuyor. Bizim adamları aşağıda çok zorluyorlar.
Umut çok kötü kesiyorlar Umut.
Normal girseydin çünkü ben aşağıdan gittim.
Ben göremiyorum ki nerede adam.
Mevlüt abi dur. Dur abi dur abi. Kesiyorlar burayı Mevlüt abi.
Vallahi sıktım ama.
Kaçın buradan.
Bombaya oturdum bu sefer.
Abo kaç kişi var orada?
Ben gitmiyorum o zaman oraya.
Yok yok gitme Umut.
Şu arkadan deneyelim ya.
La Utku geldi. Utku. Ne yapıyorsunuz burada ya? Heh, ben de şaşırdım. Ateş etmek geldi aklıma. <laughs> Üstünde doğdum ben. Öyle oldu yani. <laughs> Ah,
Vurdum mu önündeki? Adam var.
Oo. Lag der Junge. Selbstlader. Ah.
Aa, ölümde Samet abi.
tamam abi.
Bakıyor size. Burada. Merhaba.
Lan ölsene lan amına koyayım oğlum. İlla bıçağı mı yiyeceksin?
Onu satayım, bomba geldi.
Tamam. Vay, ikincisi geldi ya.
Ben geliyorum.
Diyorum.
Golle adam vurdu beni. Golle adam. Tepeden iniyorlar abi, tepeden. Aldılar beni.
Allah Allah.
Alino kaç pingle oynuyorsun? 45.
Aman koyayım.
Nerede?
Mermi değiştirdim ya. Burada abim, burada.
Adam pingden alıyor beni. Duvarın arkasına geçiyorum, ölüyorum ya.
Duvarın arkasına geçiyor. Oradan alıyor. Bak al vuruyor. Şimdi
Bir de best squad'ı versin.
Ahmet aynı ceketi giymişiz.
Cekat güzel.
Louis Vuitton.
Aferin ki.